Sen ne yapıyorsun burada?
Ateşi bekliyorum.
Ha. Peki.
Aa, hoş geldin Gözde.
Hoş buldum. Ya ben yalnızsın diye geldim ama müsait değilsen sonra gelebilirim.
Yok aslında tam zamanında geldin. Bir şey konuşacaktım zaten. Sen de ol.
Önce Gözde Hanım'a müjdeyi bir ver istersen.
Evren'le tekrar denemeye karar verdik.
Aa, çok sevindim. Ne güzel.
Ya biz de çok sevindik. Çok güzel.
Çocuklara söylediniz mi?
Yok daha söylemedik. De esas başka bir konu var. Yani senin de burada olman çok iyi oldu aslında. Şimdi ben diyorum ki e, sezon bitti. Otelin durumu malum. Faryalı ile konuştum. Bu otelin ön tarafında, o deniz tarafındaki bir yer var ya, orayı diyorum balık lokantası yapalım. Ne dersin?
Nereden çıktı be?
Otel yazı çok zor geçirdi Evren. Para yok, pul yok. Ne yapacağız?
Vallahi balık lokantası zor iş. Ben söyleyeyim.
Böyle diyeceğini tahmin ettiğim için zaten Gözde'ye sordum. Ha Gözde?
Bence çok iyi fikir. Hem iş olmadığı zaman orası hafta sonları dolar. Bize de rahat rahat bakar. Hem belki müzik falan bir şeyler de yaparız. Ay çok heyecanlı.
Değil mi?
<laughs> Evet.